Abi vegan nereden çıktı ya? Sen niye olmuyorsun vegan? Niye ben vegan oluyorum? Tamam. Ya şu işi bir başarıyla halledelim. Ben seni en kral etçiye götüreceğim zaten. Tamam sen merak etme. Yakın arkadaşım Volkan sosyal ortamlarda biraz geriliyor böyle.
Çok geriliyorum.
Dik otur Volkan bak, skolyozun nüksedecek. Ben sizden rica etsem Kamil Bey'i bir çağırabilir misiniz?
Kamil Bey mi? <laughs> Kamil Bey. Kamil Bey! Buraya bakar mısınız efendim? Kerem Bey sizinle bir şey konuşmak istiyor.
Kamil Bey merhaba. Öncelikle elinize sağlık. Ancak e, bunun içi tatlı bir çiğlik var. O yüzden bunu bir daha pişirebilir misiniz?
Biraz daha pişirirsem yanar bu.
E ya ama...
Kamil abi ya. Belli ki çocuk çok aşırı pişmiş seviyor yani. Hani sen de pişirmemişsin. Ateşin üstünden bir geçirmişsin yani. Bunun içinde böyle tatlı bir şey var.
Tatlı bir çiğlik.
Tatlı bir çiğlik var. Benim de ağzıma geldi söylemeyeyim dedim yani. Lütfen bir daha yani. Hiç sıkıntı yapma şimdi çözer o.
Oğlum kıl lan bu. Bak kıl bu ha kıl.
Ya artık biz beraber maça falan da gideriz ha.
Maç. Futbol.
Hı.
Hiç sevmeyiz.
Biz hiç futbol sevmiyoruz.
Oğlum bunlar şey olmasın?
Çok iyi oğlum.
Abim ne diyorsun çocuklar masada?
Heh. Bak geldi. Aa, ha. Ya ben o kadar da aç değilmişim aslında. Ben sizden Wi-Fi şifresini isteyeceğim.
Hadi o zaman doyduysak kalkalım. Şimdi başlatmayın Wi-Fi'nden Wi-Fi'nden geliyorlar bana. Katil olacağım Erkut.
Ha.
Kamil sen bunları yaz, yarın ben öderim.
Çayı da artık başka mekanda. Abim, abim bir dur ya. Abicim bir dur ya, nereye gidiyorsun ya?
Oğlum bu adama kız mı verilir lan? Lan bu Ayşe neler açtı başımıza ya. Şeytan diyor ki verme kızı, kır şunları da şu.
Bak şeytan diyor senin dediğin gibi. Uyma şeytana, uyma.
Oğlum biz yanlış mı yapıyoruz ya? Hiç bu kızı dinlemeyip Sabri'ye mi verseydik kızı ha?
Abicim Sabri zaten hazır asker. Bak Ayşe evlensin, iki çocuk yapsın, boşansın. Sabri gene hazır onu almaya.
Biçim konuşuyorsun lan sen?
Ya abi attan inip eşeğe binmeyelim diyorum işte, ısrar etme.
Biz böyle devam edersek var ya en fazla söz, hadi bilemedin nişan olsun. Ama bu geceden sonra bu herif benden tamamen soğudu, artık geri dönüşü yok, tamam.
Yemin ediyorum şov yapıyorsun.
Ya abi. Ya dur Allah aşkına abi ya.
Oğlum yürü evimize gidelim, elimden bir kaza çıkacak ha.
Ya dur çocuklar da geliyor ya.
Adamı tamamen tiksindirdik ya.
Ya dur da çocuklar ayıp olur ya.
Yürüsene kızım.
<laughs> Ya bıraksana kolumu.
Şop birader, ne oluyor orada?
Sana ne kardeşim? İşine bak sen. Aile işi, karışmayın siz.
Lan aile diye kadınımı döveceğim. Bırak kadını.
Abi sen dur, infazını yakma.
Bırak lan infazı. Bıraksana kadını. Yürü lan. Şş oğlum kime diyorum?
Ya bir çekil git kardeşim.
Ulan sana kadını bırak demedim mi? Kime vuruyor lan sen? Artist!
Ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor lan? Lan! Sen kimsin? Kerem arkandan geliyor.
Volkan yardım et! Bırak lan kardeşimi!
Kime vuruyorsunuz lan? Dikkat! Vursana sen de ya.
Ya şimdi yeni yemek yedik ya, ben de bir şişkinlik yapıyor. Zaten Kerem çok iyi dövüşür ya.
Abim nedir?
Evet o tekme neydi öyle? Nereden öğrenmiş onu ya?
Bana hep vurur oğlum.
Ha.
Abi. Salih abinin taksiye bindirdik hanımefendiyi. Tamam güvende yani, rahat ol sen de.
Ben sizi bırakayım. Arabada kebapçının önünde kaldı zaten.
Gel lan buraya. Ben var ya adalet için çakan bu alnı öperim öperim gel. Helal olsun lan sana.
Eyvallah abi.
Benim bir erkek kardeşim vardı. Bugünden itibaren ikincisi de sen oldun ha.
Öyle oldu.
Ya. Ben sana ne dedim abi? Bu çocukta cevher var demedim mi? Ah ulan be, var işte ya, var be.
Öyleymiş gerçekten. Ama sen bana bugün neyi öğrettin biliyor musun kardeşim? İnsanları böyle üstlerine başlarına göre, giydiklerine göre yargılamayacaksın. Şurasına bakacaksın, şurasına. Maşallah. Kırmızı et yemiyorsun ama zamanında bol bol yürek yemişsin.
Hey!
Ya işte kadına şiddet görünce ben de orada film kopuyor. Orası da benim kırmızı noktam işte.
Ulan var ya ben bu alnı bir daha öperim. Vallahi öperim ya buraya. Hey kurban olduğum ya Rabbim ya. Ben senin nasıl sevgili bir kulunsam artık. Benim karşıma damat diye bu oğlanı çıkardım be. Bak oğlum biz işin parasında pulunda değiliz ha. Ayşe delikanlı kızdır. Kuru ekmek yer ama sesini çıkarmaz. Ben de bugüne kadar onun karşısına çıkacak öyle delikanlı bir adam bekledim ama sen bu hareketinle o testi geçtin işte.
Öyle oldu.
Abim be, abim be. Ya sen hep böyle konuş bak. Şuraya otururum sabaha kadar seni dinlerim ha.
O değil de ben geçen Muhsin amcaya böyle düğün, nişan her şey usulüne göre olsun dedim ama hemen yapsak mı düğünü?
Ya yapalım abi ya Allah aşkına. Ya kim uğraşacak şimdi sözdür, nişandır bilmem ne. Hemen yarın evlensinler. Çocuklar da mutlu olsun abicim ya.
Yok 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 hiç gerek yok. Zaten siz başta iyi düşünmüşsünüz. Ee, her şey usulüne göre olsun. İçimizde kalmasın, pişman olmayalım bence de. Ya sonradan demeyelim e, söz yapamadık, nişan yapamadık, iş aceleye geldi falan.
Ya adam be, adamsın oğlum, adam.
O yani.
Oh ulan, adamsın lan.
Bu adamın kankası da adamdır. Adam lan. Adamsın lan. Yemin ederim. Adam kere adamsınız lan.
Oldu o zaman biz de kaçalım artık.
Evet. Hadi biz de gidelim.
Hayırlı akşamlar.
Adam adam. Kralsınız oğlum. Hadi iyi geceler.
Tamam lan uzatma, yürü millet uyuyor.
Yürü gidelim ya.
Usta böbrek var mı sende ya?
Yok.
Ulan en çok da onu emrenmiştim ya. O Erkut ne götürdü o böbrekleri be birader gözümüzün önünde. Kardeşim çıkar şunu ya. Vallahi bakamıyorum sana.
Sen niye çıkarma?
Benim hoşuma gitti ya. Hı? Yakışmadı mı? Ee, ne olacak şimdi? Evleniyor musun yoksa şaka maka?
Hayır asla. Yok öyle bir şey ya. Bir şey daha kaldı onu da deneyeceğim.
Ne yapacağız? Dansöz kıyafeti mi giyeceğiz?
İyi fikir ama hayır. En iyi bildiğim şeyi yapacağım abi. Kıza dümdüz yürüyeceğim. Öyle tanımadığı bir adamla evlenmek neymiş görsün bakalım.
Dümdüz yürüyeceğim mi? O ne be? Ha. Ha. Ha.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?